Bu eve güneş girmiyor, girmiyor. Anlamıyorsun. Camı açıyoruz, perdeyi açıyoruz. Girmiyor güneş buraya.
Alacağım, yenisini alacağım sana.
Bu kim ya?
Merhaba, ben Doktor Ayhan.
Ana niye?
Aa, kafam yarıldı.
Ne oldu ya? Getir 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 getir.
<laughs> Devam devam. Ne oldu ki buna?
Ne oldu lan? Sona kaldı.
Dona kaldı.
Ne oldu ya?
Eşeğim kayboldu ya.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına bırak sen. Aa, şurada.
Evimiz görmüş olduğunuz gibi 3+1 dubleks. Üst katında salonumuz yok. Havuzlu falan bir şekilde. Bir de komşumuz var. Komşumuz daha uygun fiyata gelir. Komşu tek başına bir birey. Gördüğünüz gibi kalıp.
O ne atar?
O yaparız bir şeyler.
Ben onu alayım.
Tamam. Hayırlı olsun.
O da demiş ki ulan ne diyorsun? <laughs>
<laughs> İyi güldü ama bayağı iyi güldü.
Son gülen.
İyi güldü yani. Bayağı iyi güldü. Nasıl güldüğünü bilmiyorum ama.
Suyu uyuttum, devam et.
Allah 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 Allah.
Kim bu ya?
Komşu merhaba.
Aa komşu, geleceğinden hiç haberim yoktu. Geç bari.
Birader ya pardon. Bağdat neredeydi?
Vallahi bilmiyorum, ben yabancıyım.
Pardon. Bağdat nerede acaba biliyor musunuz?
Bilmiyorum abi, ben yabancıyım.
Ha, pardon. Bağdat nerede acaba biliyor musunuz?
Bağdat çok yanlış canım, bak şimdi şuradan dağların arkasından koşturarak gidersin direkt Bağdat oradan.
Ay, sora sora Bağdat bulunmamış.